Seminya'nın Dünyası adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün her sene yaptığım kütür kütür hiç erimeyen karışık turşu tarifim var. Siz de erimeyen kütür kütür turşu yapmak istiyorsanız videomu baştan sona dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Bütün püf noktalarıyla paylaşmaya çalışacağım. Ben karışık sebzeyle yaptım. Siz de istediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. Benim kullanacağım sebzeler artık yazın son sebzeleri. Hepsi de bahçeden yeni koparılmış gibi çıtır çıtırlar. Siz isterseniz kış sebzeleriyle de aynı şekilde turşunuzu yapabilirsiniz. Bütün sebzeleri güzelce yıkamıştım. Şimdi ayıklıyorum. iki kilogram kelek almıştım. Keleğin uç kısımlarını kesip iğneyle de birkaç yerinden deliyorum. Aslında iğneyle delmeseniz bile suyu güzel alıyor. İsterseniz sadece uçlarını alın. bir kilogram da acur yapacağım. Acurların da uç kısımlarını alıp büyük olanları da ikiye üçe kesiyorum. Ben bütün olarak sebzeleri turşu yapacağım. İsterseniz doğrayabilirsiniz ama turşular bütün olduğunda erime ihtimali daha az oluyor. Salatalıkların da sadece uç kısımlarını alıyorum. iki kilogram da salatalık yapacağım. Sebzeleri birer ikişer kilogram yaptım ama hepsi birleşince bayağı bir çok turşu oldu. Turşumda iki kilogram da göklü domates kullanacağım. Domatesin de turşusu çok güzel oluyor. Domatesleri de iğneyle birkaç yerinden deliyorum. Eğer göklü domates kullanmayacaksanız kırmızı domateslerin de sert olanlarından seçin. Biraz büyük olan domatesleri dörde kesiyorum. Yapacağınız turşunun sebzelerini taze ve sert olanlarından seçerseniz daha güzel olur, kütür kütür olur. Turşum için bir kilo da yeşil köy biberi aldım. Biberlerin saplarını almıyorum. Uç kısmını sadece çok az kesip gövdesini de birkaç yerinden iğneyle deliyorum. Turşuma biraz da havuç yapacağım. Havuçların da uç kısımlarını alıyorum. Burada bir buçuk kilogram havuç var ama hepsini kullanmadım. Yaklaşık bir kilogram havuç kullandım. Küçük olanları yine tüm olarak koyuyorum. Büyük olanları da ikiye ya da üçe kesiyorum. bir kilogram da fasulye yapacağım. E, fasulyenin turşusu da çok güzel oluyor. Denemediyseniz tavsiye ederim. bir kilogram fasulye var. Onların da uç kısımlarını alıyorum. Fasulyeler de tazecik, çok güzelmiş. Fasulyeleri de bütün olarak koyacağım ama siz isterseniz iki ya da üçe kesebilirsiniz.
Bütün sebzeleri hazırladım. dört başta sarımsak ayıkladım. Sarımsakların dişleri biraz iriydi. O yüzden ikiye üçe kestim. Artık turşumuzu kurabiliriz. Turşu kuracağım kavanozları daha önceden yıkayıp kurulamıştım. Bir tane beş litrelik kavanozu doldurdum. Şimdi ikinci kavanozu dolduruyorum. Kavanozun tabanına bir avuç kadar nohut koydum. Sebzeleri karışık olarak kavanoza yerleştireceğim. Sebzeleri kat kat sırayla yerleştirebilirsiniz. Aralarına da sarımsak atmayı unutmayın. Sebzeler bütün olduğu için böyle kenarlardan sıkıştırarak yerleştiriyorum. Eğer doğranmış sebze kullanırsanız tabii daha çok sebze alır. Ama dediğim gibi bütün olarak koyarsanız sebzeler daha kütür kütür oluyor. Sebzeleri sıkıştırarak biraz yerleştirdikten sonra aralarına da böyle dört beş tane sarımsak atıyorum. Arada bir zemin üzerindeki serili halının üzerine kavanozu vurursanız sebzeler daha iyi yerleşecektir. Ben şimdi masanın üzerinde olduğu için vuramıyorum ama arada bir yere halının üzerine vurdurdum. Sebzeleri bastırarak da böyle aralardan iyice sıkıştırarak yerleştirmeye çalışıyorum. Kavanozun üzerinde biraz boşluk kalacak şekilde sebzeleri sıkı sıkı yerleştirdim. Turşuları iki tane beş litrelik, bir tane üç litrelik ve bir tane de on litrelik kavanoza kurdum. Hatta biraz daha sebzelerim arttı, onları da kuracağım. Şimdi turşuların suyunu hazırlayacağım. beş litrelik kavanozlara birer yemek kaşığı şeker koyuyorum. üç litreliğe yarım yemek kaşığı, on litrelik kavanoza da iki yemek kaşığı şeker koydum. Açıklamalar bölümünde beş litrelik kavanoz için miktarları yazacağım. Siz de ona göre bakarak yapabilirsiniz. Biraz da limon tuzu koyuyorum. beş litrelik kavanozlara dört beş tane koyuyorum. Eğer toz limon tuzu kullanacaksanız bir tatlı kaşığı koyun. üç litreliğe bir çay kaşığı, iki litreliğe de bir yemek kaşığı limon tuzu koyabilirsiniz. Şimdi tuzunu ekliyorum. Her litre için birer yemek kaşığı tuz ekleyeceğim. beş litrelik kavanoza dolu dolu beş yemek kaşığı tuz ekliyorum. üç litrelik kavanoza üç yemek kaşığı, on litrelik kavanoza da dolu dolu on yemek kaşığı tuz ekliyorum.
Şimdi turşulara sirkesini ekliyorum. beş litrelik kavanozlara iki su bardağı sirke ekledim. üç litrelik kavanoza bir buçuk su bardağı sirke, on litrelik kavanoza da dört su bardağı sirke ekledim. Ben üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. E, turşu yapımında sirke de çok önemli. E, güzel, iyi markalardan kullanırsanız e, turşunuz daha güzel olur. Şimdi turşulara içme suyu ekliyorum. Turşu yapımında mutlaka kireçsiz su kullanın. E, çeşme suyu değil de hazır içme sularından kullanabilirsiniz. Ya da çeşme suyunu kaynatıp soğutup öyle kullanın. Suyu sebzelerin üzerine geçesiye kadar dolduruyorum. Suları iyice doldurduktan sonra kavanozların kapaklarını sıkıca kapattım. Kavanozların kapaklarını kapatırken kamera durmuş, o kısım çekilmemiş. Siz de kapakları sıkıca kapatın. Kavanozları alırken belki rastlamışsınızdır. E, turşu yapımında kullanılan e, beyaz yuvarlak aparatlar var. E, turşunuzun üzerine bastırıyorsunuz. Sebzeler yukarıya çıkmıyor. Eğer onlardan varsa onlardan da kullanabilirsiniz. Turşuları serin, güneş görmeyen karanlık bir yerde saklarsanız daha dayanıklı olur. Hatta ben havalar henüz soğumadığı için buzdolabına kaldırdım. Havalar soğuyunca kilerime koyacağım. Bu turşu on on beş gün içerisinde oluyor. Turşuyu kuralı henüz bir hafta oldu ama ben size göstermekte biraz acele ettim. Hemen açtım. Turşum olmuş ama böyle dört beş gün daha beklerse daha iyi olacaktı. Şöyle sebzelerinden biraz çıkartıyorum. Bakın üzerinde hiç perlenme yok. Yarım turşularınızın da perlenmemesi için ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Turşumdan karışık olarak tabağa çıkarttım. Üzerinden turşu aldığınız kavanozlar daha çabuk perlenir. E, perlenmemesi için turşuların üzerine ağırlık koyarsanız e, turşular yukarıya çıkmaz ve perlenmez. Ben de her zamanki yaptığım yöntemi size göstermek istedim. E, böyle temiz bir poşetin içine biraz su doldurdum ve e, iyice bağladım. E, turşuların üzerine koyup kapağını da sıkıca kapatıyorum. Böylece sebzeler yukarıya çıkmıyor ve e, perlenmiyor. Siz de turşularınızı bu şekilde kurarsanız e, kütür kütür çok lezzetli suyuyla harika turşunuz olur. Şöyle bir tanesini kırayım. Evimiz mis gibi turşu koktu. Böyle bütün kurduğunuzda turşularınızı çıkarttıktan sonra dilimleyebilirsiniz. Her sene yaptığım gibi kütür kütür harika turşu tarifim umarım sizin için de faydalı olmuştur. Fasulyeler de bakın çıtır çıtır.
Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Yoruma kalp ya da nokta dahi koyarsanız ben de sizin izlediğinizi anlarım. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Turşuların üzerine mis gibi suyundan da koyalım. E, suyu da gerçekten çok lezzetli olmuş. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.